Vallahi patatesinizden de bıktım, soğandan da, malırdan da. Geri geri. Geri. Anamın gözü yaşlı, babam hasta yatıyor. Gecelerim uykusuz, yatak yorgan batıyor. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, soğan ekmek yiyelim. Ah buralarda gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, soğan ekmek yiyelim. Sen açtın başıma gurbet denen belayı, ekmek derdine düştüm, unuttum yer sılayı. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, soğan ekmek yiyelim. Allah'ından korkmayan namerttir.
Yabancı neydi? Bir daha yabancı konuşuyor. Yabancı yabancı. Yabancı bir şey söylüyordun ya. Neydi o? Yabancı bir şey söylüyordun ya. Erhan neydi o? Yabancı bir şey söylüyordu ya.
Aha. Ne esmerde ne kumralda, gönlüm yalnız sarışında. Aradım her şey onda, sarışınım sarışınım. Gözleri de niz mavisi, saçları altın sarısı, sanki güneşin yarısı, sarışınım sarışınım. Anam senin için şarkı anam.
Aman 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 aman. Eyleme, eyleme, eyleme. Anam senin içi bu. Yeter mi birader? Yeter mi Yalçın Bey?
O adam kireç tutmuyor.
Ay amını kirecini de Allah belanı versin. O yanda. Yeter ya. Yarın şu geldi bu. Vallahi boya kireç anlama. Yarın pazartesi cigara içerim. İçelim ikimiz. Bir de bunu çekelim tamam.
Komşular, Ercan'ı kovuyorum. Vallahi içim yandı, üç yüz lira para istiyorlar. Ona göre Ercan kalk şuradan. <laughs> Seni kovuyorum, çek.
Bir odam kireci dinleseydik ya. Şarkı, şarkı iyiydi ama.
Yok vallahi olmaz, içim yandı ya.
Anlaşırız ya, sen derim, sen ver, anlaşırız.
Damadı getirelim, tamam, pazarlığı yaparız.
Hey! Lan sonra sonra seyrederiz internetten.
Tamam, damadı vallahi bir oğlum ve bizim damadın kurban oldum. Tamam.
Ben sana demiştim ama. Ben sana demiştim.
İçim yanık lan. Allah Allah. <laughs> Tamam, damat gelsin, pazarını yapalım. Bir şey yapalım, aramızda para toplayalım.
Nakit mi istiyorsunuz arkadaşlar?
Vallahi yol izleyeyim yirmi lira verecek gibi.
yirmi de benden çalışıyor. Hepsi dolandı vallahi.
Vallahi tepsi dolduralım.
Hepsi dolandı, belki çıkarırsın yine. Şarkıcıdan da beş lira var.
Vallahi komşular. Yani güveniyorum ona göre. Başladık.
Kendin at, kendin at bir görelim bir. Kendin at bir kendin.
Vallahi diyorlar kendi koyuyor, vermeyin.
Evet.
Hadi ben de Bir şey alalım, geçer alalım, güzel bir şey alalım.
Avrupa.
Hadi sana bakıyor, gözler sana bakıyor. Kime bakıyor? Sana bakıyor.
Bana ne bakıyor gözler?
Yahu.
Ne parası?
Yine beş lira falan, hadi bakayım.
Damadına gel, damadına.